Bismillahirrahmanirrahim. Kudüs'ün Osmanlılarca fethedilmesi. Müslümanların ilk kıblesi olan Mescid-i Aksa'nın içerisinde bulunduğu Kudüs şehrine Osmanlılar yirmi sekiz Aralık bin beş yüz on altıda Sinan Paşa önderliğinde Yavuz Sultan Selim'in Mısır seferi sırasında girdiler. Kudüs'ün fethinden sonra Yavuz Sultan Selim Mukaddes Kudüs şehrini otuz bir Aralık bin beş yüz on altı tarihinde ziyaret etti ve şehrin ismini Kudüs-ü Şerif olarak değiştirdi. Şam'a da Şam-ı Şerif dedi. Yani bunlar şerefli, mübarek şehirler. Şam da öyle, Kudüs de öyle. Peygamberler şehri. Sahabe-i kiram efendilerimiz kabirleri var. Onların şehirleri bunlar. Osmanlı bu iki şehre çok önem verdi. Kudüs-ü Şerif, Şam-ı Şerif. Şerefli Kudüs, şerefli Şam. Osmanlı Devleti tam dört yüz yıl Kudüs ve o civara hakim oldu. Her zaman büyük önem taşıdı. Kanuni Sultan Süleyman, dördüncü Murat, Sultan Abdülmecid, Sultan Abdülaziz ve özellikle Sultan ikinci. Abdülhamit Kudüs için çok hizmetlerde bulundu. Yahudiler her zaman İsrailler Kudüs'ü ele geçirip bir İsrail devleti kurmak istediler. Özellikle ikinci. Abdülhamit döneminde çok güçlü tekliflerle geldiler. Kudüs'ten ve civarından bir takım toprakları alarak yerleşme karşılığında Osmanlı Devleti'ni bütün borçlarını ödemeyi taahhüt ettiler. Osmanlı Devleti'ne musallat olan bütün devletleri durdurabileceklerini ve Osmanlı'yı bugünkü Amerika ve İngiltere olmayı vaat ettiler. Dünyanın en büyük devleti yaparız siz dediler. Yeter ki buraları bize verin. Hem bütün borçlar ödenecek hem sizi dünyanın en büyük, en saygın devleti yaparız tekrar dediler. Ama ikinci. Abdülhamit bunu kabul etmedi. Yani şerefiyle ölümü kabul etmiş oldu. Çünkü İsrail devleti başka türlü kurulamazdı. Osmanlı Devleti olduğu müddetçe kurulamayacağını anladığından Osmanlı Devleti'ni Yahudiler, İsrailler yıkmıştır. Bu bir realitedir. Dile getirmek istemiyorlar ama böyledir. Avrupa devletlerini Osmanlı'ya savaş açtıranlar aslında Yahudilerdir, Siyonistlerdir. Masum Yahudileri kötülemeyelim. Maksadımız Yahudi düşmanı değil. Ama bir realite. Siyonistler, Theodor Herzl ekibi Osmanlı Devleti var olduğu müddetçe bir İsrail devletinin kurulamayacağını biliyorlardı. Türklerle ne kadar geldilerse de görüştülerse de kabul ettiremediler. O yüzden yıkmaya karar verdiler ve İngiltere ile anlaştılar. İngiltere'yi dünyanın en büyüğü yapan Siyonistlerdir. İngiltere onları koruma karşılığında ve Kudüs'te devlet kurmaları karşılığında bu seviyeye getirilmiştir. Bunlar tarihi gerçeklerdir. Maksadımız kötülemek değil, sadece bilinmesini istemektir. Cenab-ı Hak ecdadımıza yaptığı hizmetlerden dolayı mükafatını versin. Yok olmayı kabul etmişler ama toprak parçasını satmayı kabul etmemişlerdir, vermeyi kabul etmemişlerdir. Bu kadar savaşla dört yıl boyunca on iki cephede en ağır şartlarda, en büyük ihanetlerle savaşmışlardır, mücadele etmişlerdir ve kaybetmişlerdir. Allah rahmetiyle muamele eylesin. Dediğimiz gibi mükafatını versin inşallah. Bugün Kudüs ne yazık ki İsraillilerindir, ele geçirmişlerdir. Ve en acısı da hala o coğrafyada İsrail'in yayılmacılığı devam etmektedir. En son haberlere göre Golan Tepelerini işgal etmiş, ilerlemeye devam etmekte ve Şam'a otuz kilometre kadar yaklaşmışlar. Müslümanları birbirine düşürüp ülkelerinden, topraklarından kaçırıyorlar. Sonra da kendileri yayılıyorlar. Vaat edilmiş topraklar hülyası için bıkmadan, usanmadan kendi davalar için mücadele ediyorlar. Allah Müslümanlara akıl fikir versin, birlik beraberlik versin, ittifak versin. Başka ne diyelim, elimizden ne gelir? Allah Müslümanlara yardım etsin. Amin.